Zamanlar New York'ta bir gece kulübünde herkesin onun karnına vurup yere devirmek amaçlı bekleyen bir iri yarı böyle uzun boylu yapılı bir adam varmış. Bara giden herkes bu adamın karnına yumruk atıyormuş. Hatta ünlü boksörlerden Jack Dempsey bile bu adama yumruk atmış ama adam yerinden bile kımıldamamış. Ya kim yumruk vursa adamı yıkamıyor. Adam acayip güçlü, çok güçlü. Bir gün bara İsveçli tek bir kelime bile İngilizce bilmeyen bir adam gelmiş. Birisi onun esaslı bir yumruk vuracağına inanmış ve gitmiş adamı tutmuş getirmiş, el kol yordamıyla ne yapması gerektiğini anlatmış. Adam hazırlanmış, tamam demiş ben varım. Ceketini çıkartmış, kollarını sıvamaya başlamış. Yumruğu yiyecek olan güçlü iri yarı arkadaş da hazırlığını yapmış, böyle derin bir nefes almış. Bekliyor, karnına yumruk atacak. İsveçli gerilmiş böyle tam suratına çenesine bir yumruk vurmuş, adam yıkılmış. Aslında İsveçli bilmeden satışın doğru bir kuralını uygulamış. Doğru noktayı tespit etmiş, oraya odaklanmış ve tüm gücünü oraya vermiş. Bizim işimizde de bizim girişimci adaylarının doğru noktalarını tespit etmemiz gerekiyor. Girişimci adayları bizlerin şirketinin milyonlarca T L ciro yapmasıyla ilgilenmezler. Çok güzel ürünler, muhteşem ürünler satmalarıyla da ilgilenmezler. Sunmuş oldukları imkanlar da tek başına yeterli değildir. Peki nasıl tespit edeceğiz? Nedir onların doğru noktaları daha doğrusu? Karşı tarafın nedenlerini tespit etmemiz gerekiyor.